Bir şeyler konuşuluyor. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış bilmiyorum ama eğer doğruysa işler yine karıştı.
Neymiş konuşulanlar Özcan?
Abi, Haşmet Façalı ile İlyas Çakırbeyli yumruk yumruğa birbirlerine girmiş diyorlar.
Olacak iş var, olmayacak iş var Özcan. Nereden öğreniyorsun bunları, nereden uyduruyorsun anlamıyorum ki.
Abi dedim ya, duyarım ben.
Yeğenim Özcan ikinci elde iyidir Yavuz. Bir şey diyorsa doğrudur. Sen bacını ara bir sor.
Bir şey var Yavuz. İlyas aradım, cevap vermedi. Sen yine de bir teyit et bakalım.
Ya sırası mı şimdi didişmenin? Tipi ölmüş. Radolar bir şekilde etrafta zafer çığlıkları atıyorken sırası mı şimdi birbirimize düşmenin yani?
Bosu boş. İyice Çakırbeyli oldu başımıza Yaman.
Bacısı yüzünden baba. Kendini aileden zannediyor.
Ben ona yeğenim demişim. Hala o aile peşinde.
Ben bir gidip dinleyeyim bakayım ne konuşuyorlar. Yavuz abinin ekleme çıkarma huyu var.
Aferin Seko. Babana bile güvenme.
Boş işte uğraşma Seko. İshaklar gelecek. Git kapıya haber ver.
İsmet'le Cevat oradalar zaten abi.
Senin ne işin var evin içinde? Sen de git oraya.
Tamam abi.
İshak abi bana tavrını değiştirdi değil mi Yaman abi?
Ben fark etmedim Özcan. Gelince anlarız.
Ben onlara gereken mesajı verdim yeğenim. Özcan benim kırmızı çizgimdir dedim.
Sağ ol Hamdi Baba.
Sağ olayım olmasına da o getirdiğin külçeler küçük. O 5 kiloluklarla nasıl cihayı çökerteceğiz yeğenim? 20'likler ne oldu? Bulamadın mı hala?
20'lik yok diye dörder tane verdim ya Hamdi Baba.
<laughs> Bunu öğrendiğim iyi oldu.
Ya bu işe karışma. Yeğenimle arama girme Yaman.
Kimden ne çalarsan yarısına el koyacağım demiştim baba.
Çalmadım ki. <laughs> Yeğenim bana hediye etti.
Hediye çalmak hiçbir hırsıza yakışmaz.
E ben de hırsız değilim zaten.
Kimse kusursuz değildir Yaman. Senin de kusurun bu.
Nereye Hamdi Baba?
Bir şeyler zıkkımlanacağım. Asabım bozulunca midem eziliyor.